Vatan sevgisi imandandır. Biz bu vatanı kimseye bırakmayız, vermeyiz. Vatan yoksa hepimizin bildiği gibi ne yok? Namus yok, şeref yok, can güvenliği yok. Irak'ta ne oldu? Yüz binlerce kadının namusuna el atmadılar mı? Suriye'de ne oldu? Yüz binlerce kadının namusuna el atmadılar, milyonlarca insanı katletmediler mi? Vatan yok, hiçbir şey yok. Korunması hadisi şerifle vatanın teşvik edilmiştir. Efendimiz ne buyuruyor? Bakın. Canın burada, malın burada, ırzın burada. Bunlar için ölen şehittir diyor Efendimiz. Vatanın içinde ne var? Canın var, malın var, ırzın var. Tirmizi'de geçen hadiste bir kimse kendini, dinini, namusunu ve malını korurken öldürülürse şehittir diyor. Bizim bu insanlarımızın, halkımızın üç gündür yaptığı şey bundan başka bir şey değil. Vatanı korumak için mücadele ettiler. Sokaklara döküldüler. Çünkü gerçekten karşımızda eşkıya sürüsü vardı, terör örgütü vardı. Vatanı ele geçirip başkalarına servis etmek isteyen güçler vardı. Evet. Subhanallah, ben hep bunu söylerim, içinizde de bilen vardır. Benim seydam bundan yirmi sene evvel derdi ki Fethullah Gülen münafıktır. Münafıktır derdi. Bakmayın bunun böyle olduğuna. Çünkü niye münafıktır derdi? Şeriata vururdu onu. Kur'an terazisine vururdu, bakardı ki ayar bozuk. Sünnet seniyeye vururdu, bakardı ayar bozuk. altmış dokuzdan belli dini cemaat adı altında hizmet eden bir adam. Çok derinlemesine girmiyor, meselemiz budur ama bunca sene başörtüsünden dolayı üniversitelerde, okullarda kızlar, kadınlar mağdurdu. Bir gün bir beyanatını duydunuz mu? İmam hatipler, medreseler kapatıldığı zaman Kur'an kursları, bir gün bir beyanatını duydunuz mu?
Din adına bir savunmasını duydunuz mu şimdiye kadar? Ama neyini duyduk? Generaller yirmi sekiz Şubat mıydı darbe yaptığında? Bunlar içtihad ediler. Müçtehitlerdir bunlar. Otoriteye karşı gelinmez deyip generalleri savundu adam. İsrail bizi öldürdü. Gemiye bomba attı. Otoriteye karşı gelinmez, izin alınması gerekir derdi. Peki ben de ona sorayım. Türkiye Cumhuriyeti'nde otorite kimdir? Devlet değil midir? Hükümet değil midir? Halk seçmedi mi bunu? Halk seni kabul ediyor, gel sen bizi yönet demedi mi? Peki kendisi niye otoriteye karşı geldi? Kendisi niye devlete karşı geldi? Seçilmiş, özgür halkın özgür iradesiyle seçilmiş bir topluluk en son ne yaptı? Darbeyi yaptı. Ama bu adamın randımanı bozuk, randımanı. Ve onlara karşı mücadele etmeyi ve hazırlık yapmayı emreden ayet-i kerimeler de vardır. Onlara karşı elhamdülillah durdu halk. Onlara karşı emniyetiyle, polisiyle, halkıyla, siviliyle onlara karşı durdu. Ve a'iddu lehum mastata'tum min kuvvetin. Onlara her türlü gücünüz yettiği kadar ne yapın? Hazırlık yapın. Silahlar hazırlayın. Silah derken silah değil. Ne yaptı halk? İşte belediye arabalarını, kepçeleri, bunun gibi malzemeleri döktüler. O darbeyi yapanların önüne onu engellediler. Onlara fırsat vermediler. Kur'an da öyle diyor. Düşmanlara karşı gücünüz yettiği kadar Allah'ın bilip sizin için bilmediklerini yıldırmak üzere kuvvet hazırlayın. Allah yolunda sarf ettiğiniz her şey size haksızlık yapılmadan tamamen ödenecektir. Şimdi bu şehit olan, vefat edenler Allah mekanlarını cennet eylesin. Ne yaptılar? Vallahi vatan için, vatan bölünmesin diye canlarını ortaya koydular, vefat ettiler.